Yedi Mescidler diye ifade edilen Hendek Savaşı'nın yapıldığı yer. Şu altımızdaki yol var ya, bu 2900 metre uzunluğunda bir atın atlayıp ön ayaklarını kuma, arka ayakları derenin içinde kalacak şekilde bir kuyu eşildi. Sevgili Peygamberimiz vahiy gelmediği zaman istişare ediyordu. Selman-ı Farisi, İran kökenli bir sahabe. Sezer o sigarayı bir video çekiyoruz. İran kökenli bir sahabe diyor ki ya Resulallah bizim orada hendek kazılırdı. Uygun görüldü bu teklif ve 2900 metre, herkese 6000 metre yer düştü. Selman-ı Farisi bir kayayı kıramıyordu. Sevgili Peygamberimize olay intikal etti. İntikal edince Peygamberimiz balyozu aldı eline. Kayaya bir vurdu, büyük bir çıngı çıktı, elhamdülillah dedi. Bir vurdu, bir çıngı çıktı, elhamdülillah dedi. Bir vurdu, yine büyük bir çıngı, elhamdülillah, kaya parçalandı. Dedi ki bana dedi Yemen verildi, bana Şam verildi, bana dedi Mısır verildi dedi. Sevgili arkadaşlar, sahabenin biri geldi dedi ki ya Resulallah çok açım dedi. Karnını bir açtı, bir tane taş düştü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem karnını bir açtı, iki taş düştü. Cabir, bu Hendek'in en önemli kahramanlarından bir tanesi. Cabir bu olaya çok üzüldü. Hanımının yanına gitti. Dedi ki hanım, Allah Resulü çok aç. Neyimiz var? Dedi ki biraz ekmek yapacak unumuz, bir keçimiz var. Öyle mi öyle? O zaman dedi git dedi Allah Resulü'nün bir iki tane böyle sahabeyle gelsin, karnını doyuralım. Tamam mı? Tamam. Geldi dedi ki ya Resulallah eşim seni yemeğe davet eder. Tamam dedi. Döndü sahabelere. Herkes dedi Cabir'in ziyafetine davetli. Ya Resulallah dedi ama Cabir dedi neyiniz var? Az bir unumuz var. Dedi ki ekmeği fırından, keçiyi ocaktan indirme ben gelene kadar. Tamam mı? Tamam. Cabir geldi dedi ki ya bütün peygamberim sahabeyle beraber gelecek. Dedi ki sen dedin mi? Ya Resulallah bizim az bir unumuz var, az bir keçimiz var. Dedim. Tamam dedi. Sen bırak. Hanımdaki teslimiyeti görüyor musunuz? Allah Resulü dediyse sen dedi hiç canını sıkma dedi bey dedi. Çıktılar dışarı. İki oğlu var Cabir'in. Dedi ki Cebrail Aleyhisselam ya Resulallah Cabir'in çocuklarını görmeden yemeğe başlama.
Ve geldi Cabir keçiyi keserken büyük oğlan keçinin nasıl kesildiğini gördü. Yerde bıçak duruyor, keçi halledilmiş, ocağa konmuş. Küçük oğlan geldi. Abi bu ne dedi? Yat bakayım dedi yere. Yatırdı çocuğu. Keçiyi keser gibi çekti. Çocuk öldü. Bu arada çocuk heyecanlandı. Annesi o seslere duyar duymaz çıktı dışarı baktı, yerde çocuk. Oğlum sen ne yaptın dedi. Çocuk duvara tırmanırken o da kafa üstü düştü. O da orada öldü. Allah Allah. Ya dedi biz Allah Resulüne iki lokma yemek ikram edelim, karnını doyuralım istedik ama olmadı. Şimdi Allah Resulü bunu duysa ne yapacak? Hemen cenaze hazırlanacak. Dedi ki gene karnı doymayacak. Dedi ki ben bunu götüreyim saklayayım. Getirdi eve, güzelce örttü üstlerini, uyuyormuş pozisyonu verdi, çocukları yatırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Yemek hazırlanacak. Dedi ki Cabir ben çocukları çok severim. Dedi çocukları çağır da gelsin biraz seveyim, ondan sonra yemeği yiyelim. Gitti hanım dedi. Çocuk, kocasının haberi yok. Dedi ki hanım Allah Resulü çocukları istiyor dedi. Öyle deyince tamam dedi siz yemeğe başlayın. Onlar oyun oynuyordur alayım geleyim dedi. Kadın alıyormuş gibi yapmaya gitti. Dedi ki ya Resulallah eşim çocukları almaya gitti. Siz yemeğe başlayın. Dedi ki Cabir çocukları getir ondan sonra başlayalım. Vardı hanım dedi bak Allah Resulü çocukları istiyor. Öyle deyince dedi ki tamam siz başlayın ben geliyorum. Ya Resulallah başlayın dedi biz geliyor dedi çocukları alıp dedi. Cabir dedi çocukları getirmeden dedi ben dedi yemeğe başlamıyorum dedi. Öyle deyince ya hanım dedi nerede bu çocuklar dedi. Ben dedi bey getiremiyorum çocukları. Nasıl getiremiyorsun? Gel dedi. Yorganı açtı. Çocuklar ölü. Dedi ki ya Allah Resulü şimdi de cenaze işleri olacak. Gene karnı doymayacak. Nasıl yapalım? Dedi ki dur ben gene gideyim. Vardı. Dedi ki ya Resulallah çocuklar gelemiyor dedi. Biraz uzun işleri dedi. Öyle deyince Cabir dedi. Çocukları getirmeden ben yemeğe başlamıyorum. Ya Resulallah biz getiremiyoruz çocukları. Nasıl getiremiyorsunuz? Biz getiremiyoruz. O zaman hadi beni götürün yanına. Götürdü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yorganı bir kaldırdı. İki çocuk birden kucağına attılar Peygamberimizin.
Allah Allah.
Buradaki en önemli hadiselerin bir tanesi de arkadaşlar bir kafir vardı. Amr isminde. Çok müthiş. Kılıcı çektiği zaman karşıdakinin kafasını uçurmadan kılıcı kınına sokmayan bir kafir. Oradan hendekten atladı. Bu tarafa geçti. Atını da öldürdü. Dedi ki var mı karşınızda benim karşıma çıkacak olan yiğit? Hazreti Ali Efendimiz çocuk daha. Çıktı dedi ki ben varım ya. Dedi ki sen otur.
Var mı benim karşıma çıkacak? Dedi ki sen otur Ali Efendimiz'e. Üçünde yine Hazreti Ali dedi ki Peygamber Efendimiz gel dedi ey Ali. Kendi zırhını da çıkarttı. Bakın şurası Peygamberimizin mescidi. Onun hemen altında bir mescit daha var. İki mescit daha burada var. Burada bir mescit var. Şurada da bir mescit var. Bakın şu karşıda. Bunların hepsi ondan dolayı. Burada namazlar düşman tehlikesine karşı bir rekatı kılan arkaya çekiliyor. İkinci rekatı ötekiler geliyor kılıyor. Onlar da arkaya çekiliyor. Bu şekilde namazlar kılınıyor arkadaşlar. Amr buraya gelince Hazreti Ali Efendimiz çıkıyor. Peygamberimiz de Hazreti Ali Efendimiz arasında rabıta denen bir olay var. Hiç duydunuz mu? Rabıta denen bir olay. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz orada Hazreti Ali'nin yaptığı hareketleri yapıyor biliyor musunuz? Yani onun kılıcının böyle tutuşunun böyle hareketleri. Amr ilk hamleyi yapınca iki zırhı birden deliyor. O kadar kuvvetli bir kafir ki zırh deliyor. Bakın harp hile. Ne diyor Hazreti Ali Efendimiz? Ey Amr diyor, arkandaki orduyla mı diyor benim karşıma geldin diyor. Öyle deyince tabi Ali Efendimiz ufak tefek bir adam şöyle bir dönüyor arkasına, hamle sırası gelince boynundan vurunca aşağı buradan ikiye bölüyor. Arkadaşlar burası çok müthiş bir mekan. Bir ay burada muhasara sürüyor. En son Allah Resulü elini açıyor. Ya Rabbi diyor. Başka imkanımız kalmadı diyor. Bir tek tutar dalımız sensin. Senin yardımına ihtiyacımız var. Müthiş bir rüzgar çıkıyor. Fırtına burada her şey alt üst ediyor ve Mekkeliler tekrar buradan Mekke'ye dönmek zorunda kalıyorlar. Ondan dolayı burası 1980'lere kadar bu yolun olduğu yerde hala izler vardı. Kalıntılar vardı. Hendek vardı. Ama şu anda yol olarak işlem görüyor. Buraya da büyük bir mescit yapıldı. Şimdi biz de gideceğiz. İki rekat Allah rızası için namaz kılacağız. Allah kabul ve katında makbul etsin. Buyurun efendim.